RFID Market'ten herkese merhabalar. Bugün Batuhan'la birlikte RFID konveyör sisteminin nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Batuhan, kısaca bize bu durumdan bahseder misin?
Tabii bahsedeyim Enes. Konveyörümüzün içerisinde bir tane okuyucu, 3 tane de RFID anten bulunmakta. Burada da RFID etiketli olan kolilerimiz var. Akan bir bant üzerinde bu kolilerin doğru sayılıp sayılmadığını tespit edeceğiz. İlk etapta 6 tanesini birden geçireceğiz. Sonra da içerisinden bir tanesini alıp konveyörümüz 5 tane olup olmadığını bize gösterecek mi göstermeyecek mi onu inceleyeceğiz. İstiyorsan hemen başlayalım testimize.
Tamamdır. İlkini yapmak için seni oraya alalım. Sen konveyör sistemini başlat. Biz de buradaki ekrandan sistemin çalışıp çalışmadığını, kaç tane ürünün okunduğunu görüntüleyeceğiz. Konveyörümüz yavaş yavaş akmaya başladı. Bakalım 6 tane üründen kaçını okuyacak? Dediğim anda zaten çok kısa bir sürede 6 ürünün tamamını okudu. Şimdi Batuhan, geriye doğru alalım tekrar sistemi. Şimdi sistemden bir tanesini alacağım. Listemizi buradan sıfırlayacağım. Ondan sonra tekrardan bir sayım yapacağız. Şöyle bunu Batuhan sana teslim edeyim ben.
Tabii.
Listeyi temizle diyorum. Kayıtlarımızı sildik. Şimdi tekrardan konveyörümüz akmaya başlasın. Bakalım 6 üründen kaçını okuyacak şimdi. Evet, şu an gördüğünüz üzere ekranımızda da gözüküyor. 6 üründen 5 tanesini okunmuş olarak gösteriyor. Gördüğünüz üzere gayet sistemimiz akıcı bir şekilde çalışıyor.
Bugün Enes'le birlikte RFID konveyör sistemini inceledik. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız web sitemizi ziyaret edip sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.